Diğer vilayetlerde durum nasıl bilmiyoruz tabii. Ben Kahramanmaraşlı olarak söylüyorum. Mesela deprem bizi akıllandırır zannettim. Deprem sabahı bakkal südü 50 liraya verdi. 21 liralık sütü. Öbür marketi sigarayı 150 liraya verdi. Senin çocuğun, benim kızım, öbürünün oğlu gitti, bini yağmaladı, A101'i yağmaladı, televizyon götürdü, telefon götürdü, buzdolabı götürdü, e-bisiklet götürdü. Bu insanlardan ne, ne beklenir? Bu bu tufan, bu bela. Misli misli bir daha verecek Allah bize. Çünkü akıllanmadık. Ben deprem sabaha uyandığımda dedim ki herhalde dedim bundan sonra Osmanlı oluruz, Türk oluruz, Müslüman oluruz. Yardımlaşma hissi, paylaşım hissi, insanlık hissi ağır basar. İnsanlar bir ekmeğini paylaşır. Ne gezer tam tersi oldu. Daha çok yamyam, yam, daha çok canavar, daha çok maddeci bir toplum olduk. Çünkü bizim esnafımız dediğiniz bimi parçalayıp da televizyonu kucalayıp kucaklayıp giden kızın babası, e, buz dolabını alıp giden oğlanın babası, e, bisikleti götüren gelinin kayın babası biz biziz işte biz buyuz. Buraya gelip de depremden bir gün sonra her şeyi pahalandıran Adana'nın, Ankara'nın, Diyarbakır'ın esnafı değil. Depremden bir gün sonra 5 liraya taşıdığı bir 25 lira isteyen nakliyatçı da Kahramanmaraşlı. Yövmeyen bin binlerden aşağı gitmem diyen işçi kardeşim de Kahramanmaraşlı. Her şeyi dört katına satan esnafım da Kahramanmaraşlı. Ev kirasını üç katına çıkaran ev sahibi de Kahramanmaraşlı. Yani söyleyecek söz yok ki sözün bittiği yerdeyiz.